Ey şahsına gereken şeyleri bulamayan! Direkt olarak bir şahsı, sohbetinde gelen bir şahsı hedef alıyor. Ne isim söylüyor, ne parmak işareti yapıyor. Biliyorsunuz insanların içinde birisine nasihat verdiğin zaman bu bir hakaret gibi olur. Onun nefsine çok ağır gelir. İslam'dan yüz çevirmesine sebep olabilir. Ama burada bütün halka hitap ediyor ama tek kişiye, tekil olarak konuşuyor. Ey şahsına gereken şeyleri bulamayan! Hepimizin şahsına bazı gereken şeyler var değil mi? Çalışmak lazım, yeme içmek lazım, ev lazım, araba lazım, eş lazım, çocuk sahibi olmamız lazım. Yoksa konu komşu bize ne der? Aa evlenemiyor, buna kız vermiyorlar. Aa çocuğu da olmuyor, kısırmış ya falan. Konu komşu ne der? Hepimizin şahsına lazım olduğunu düşündüğümüz şeyler var. Şimdi imam diyor ki daha şahsına ne lazım onu bulamayan kişi. Ey, ey falanca. Burada bir sarsma var. Direkt olarak bizi sarsıyor. Bu halin geçip gitmesini şiddetle isteme. Belki gelecek şeylerde seni helak edecek nesneler vardır. Şu anda bir şeylerin sahibi olmak istiyorsun. Çalışıyorsun. İstikrarlı bir işin var. Daha fazla şeylerin sahibi olmak istiyorsun ve zengin olmak istiyorsun. Üzerinden atmak istediğin bir toprak var. Nedir o? Fakirlik toprağı. Dünya üzerinde yüz kişinin doksan beşi fakirdir. beş tanesine Allah zenginlik vermiştir. Öyle bir denge kurmuş ki dünya üzerindeki zenginler zekatını layıkıyla verse dünyada açlıktan ölecek bir tane adam olmaz. Bir kişi bile açlıktan ölmez. Açlıktan bugün ölen insanlar varsa bunun sebebi ne? Zenginlerin üzerine düşen görevi yapmaması, zekatlarını vermiyorlar. Zenginler fakirlerin hakkını gasp ediyorlar, çalıyorlar. Vermedikleri için insanlar açlıktan ölüyor. Suçu kime atıyorlar? Yine suçu Allah'a atıyorlar. Bu nasıl bir Allah diyorlar. Açlıktan insanların ölmesine izin veriyor. Sana verdi serveti, verdi serveti, sen istifçilik yaptın. Yan cep yaptın, ne zekat verdin, ne sadaka verdin. Suçu gittin Allah'a attın. Utanmıyor musun rezil? Belki gelecek şeylerde seni helak edecek nesneler vardır. O fakirlik toprağın üstünden atmak istiyorsun ve zenginlik olmak istiyorsun. Gelecek nesneler, para, mal ve servet istiyorsun. Daha çok evlat istiyorsun. Namın, şan istiyorsun. Gelecek nesnelerde seni helak edecek şeyler olacağını, olmayacağını nereden biliyorsun? Var mı bu konuda elimizde bir delil, bir veri? Gayba dair bilgimiz yok. Dolayısıyla geleceği bilmediğine göre isteme. Büyük zenginlik, büyük variyet isteme. Allah'ın sana verdiği maldan daha fazlasını isteme. Devamlı talep etme. Hırs yapma.